Covid-19 salgının başlaması ve artarak devam etmesi sonucunda ilk başladığı günden bugüne kadar yoğun şekilde maske, mesafe ve temizlik konusunda ciddi önlemler alarak vatandaşlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Fakat malumunuz son süreçte Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın da açıklamalarıyla beraber Ordu Karadeniz bölgesinde pik yapmış durumdadır. Bu manada gelen tüm talepleri hızlıca değerlendirerek tüm bölgede aktif olarak eş zamanlı ve her talebe de anında yetişmeye çalışarak hijyen konusunda, dezenfeksiyon konusunda vatandaşlarımızın hizmet olarak önünü açmaya çalışıyoruz. Tüm kamu kuruluşları, insanlarımızın ortak kullandığı tüm alanlarda ve bize iletilen işte pozitif vakanın olduğu durumlarda ortak alan dezenfeksiyonlarını hızlı bir şekilde yapmaktayız. Bunların haricinde kamu kuruluşlarıyla beraber camilerimiz, işte yeni başlayacak olan okullarımız ve buna benzer tüm yapılarda da dezenfeksiyon çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Ordu halkımızın maske, mesafe ve hijyen konusunda ciddi anlamda dikkat etmeleri, sokağa çıkma saatleri ve günlerinde yasaklara uyarak bulaşının ve temasın artmasının önüne geçilmesi gerekli.